Efendim, fırsatçılar gözünü vatandaşın cebinden çekmiyor. Son dönemde gıda fiyatlarındaki dengesiz dalgalanma dikkat çekici. Öyle ki pazar tezgahlarında fiyatlar marketleri de geçmiş durumda. Peki tarladan tezgaha uzanan zincirin neresinde kopukluk yaşanıyor ve gündemde olan hal yasasıyla birlikte bu sorun çözülür mü? Uzmanların bu konudaki görüşlerine tüm yanıtlar sıradaki haberimizde.
Nerede ucuz var bak 10 liraymış. Pazarda 15-20 lira. Niye ben pazardan alıyorum? Buradan alırım.
O kadar karman çorman bir hale gelmiş ki pazarlarda satılan meyve sebze, patates, soğan marketlerden daha pahalı satılır hale gelmiştir. Ahlak çöktü arkadaşlar, ticari ahlak çöktü.
Bizim ürünlerimiz birinci sınıf, daha kaliteli, şöyle çekebiliriz. Bunlar daha lüks, daha kaliteli. Marketlerin almış olduğu ürünler ikinci kalite. İnsanları markete alabilmek için 30 bin kalemin içinde tek kalemle şov yapıyorlar.
Vatandaş alışveriş yapmadan önce market market hatta pazar pazar geziyor, etiketleri kıyaslıyor. Ancak işin içinden çıkamıyor.
Anlam veremiyoruz. Her taraf değişiyor. Marketler, pazarlar.
Yani eğer ki marketlerde ucuzsa pazarda da olması lazım. Milleti böyle zora koşturmanın hiçbir anlamı yoktur. İnan ki vallahi ta buramıza kadar geldi.
Ekonomik dalgalanmalar, üretici maliyetleri, tüketici talepleri birçok üründe fiyatları her geçen gün biraz daha inişli çıkışlı hale getiriyor. Ancak bazı fiyat farkları sadece arz talep dengesiyle açıklanamayacak kadar çarpıcı.
Serbest piyasanın bu kadar serbest olmaması gerekiyor demek ki. Çünkü pazarcı esnafımız basit usulle vergilendirilen ve vergi ödemeyen kesim. Yani bu kişiler vergiden istisna ve defter tutmuyor.
Neresi uygun olursa seçeneğimiz yani ya hem market hem pazar. Pazara gidiyoruz, bakıyoruz ki fiyatlarımız pahalı, markete gidiyoruz.
Ablacığım pazarda patatesin kralı geliyor. Şimdi market pazarıyla patatesiyle pazar patatesi bir değil. Haşlamalığı ayrı, kızartmalığı ayrıdır.
Makul, mantıklı olmayan, Arap saçına dönen bu serbest piyasa adı altındaki bir ucubeyi ortadan kaldırıp üreticiyle tüketiciyi buluşturmak zorundayız.
Fırsatçıların gözü vatandaşın cebinde. Öyle ki bazı pazarlarda soğan ve patates fiyatları marketten yüksek. İşte bir örnek. Burası Bağcılar Pazarı. 3 kilo soğan 100 liradan satılıyor. Yani soğanın kilosu yaklaşık 33 lira. Aynı kuru soğanın kilosu zincir marketlerde çok daha ucuz.
Kuru soğanın kilo fiyatı markette 12 lira civarında. Hatta bazı marketlerde bu rakam 6 liraya kadar düşüyor. Yani aradaki fark neredeyse 3 kat.
İstanbul'un belli bazı ilçelerinde, yani lüks sayılabilen semtler daha ucuzken daha lüks sayılmayan semtlerin, özellikle Bağcılar, Bahçelievler, Şirinevler gibi, Esenyurt gibi yerlerde fiyatların ciddi bir şekilde artması aslında bu fiyatların manipüle edildiği anlamına geliyor. Demek ki pazarcı esnafımızın burada bir yanlışı var. İşte bu yanlış acaba halden alınan ürünün fahiş fiyat olmasından mı kaynaklanıyor? Yoksa halden aldığı ürün ucuzken bile pazarcı fahiş fiyatla bunu satıyor? Bu sorgulanması lazım.
Semt pazarlarında ucuza satılan bu ürünleri gel görüyoruz ki şimdi pazarlarda marketlerden zaman zaman daha da pahalıya satılabilir bir hale geldi. Neden? Arkadaşlar, ticari ahlak çöktü. Pazardaki esnaf nasılsa serbest piyasa, market satıyor sorun yok, gıda toptancısı satıyor sorun yok, ben de satayım demeye başladı ve gördüğünüz üzere satmaya başladı. Acilen tarım yasasını Sayın Cumhurbaşkanımızın ifadesiyle beraber tarım reformunu hayata geçireceğiz. Artık bizden 10 liraya alıp size 100 liraya satılan ürünü üreticiyle tüketiciyi buluşturacağız. Patatesi, soğanı aynı fiyata 4 kiloya satın alacak, daha çok kar elde edecek, kazanç elde edecek, alım gücü kolaylaşacak.
Pazarcı esnafının bahanesi kalite farkı.
Bir pazarcı esnafı gece gidiyor saat 12'de 1'de ürününü tek tek seçerek alıyor. Organikliğine bakıyor, tazeliğine bakıyor ama bir marketçi onu yapmıyor. Geliyor oraya at 20 tane usta ne gittiğini bile bilmiyor markete.
Hemen pazardan alabildiğimi alıyorum. Olmayanı marketten tamamlıyorum.
Serbest piyasanın sunduğu fırsatlar semt pazarlarında bazı satıcılar tarafından istismar ediliyor. Sonuçta olan yine vatandaşın cebine oluyor.
Aslında pazarda daha uygun olması gerekiyor mantıken. Yani şu an her şey o kadar değişik bir fiyat dalgalanması var ki pazarda da olsun, marketlerde de olsun hiçbirinde bir sabit fiyat garantisi olmadığı için neyi nereden alacağımızı biz de bilmiyoruz.
Geçtiğimiz hafta eğer bir Ayşe teyzemiz pazara gittiğinde soğanın kilosunu 30 liraya alıyor. Bugün gittiğinde 50 TL'ye alıyorsa bunda bir sorun var. Çünkü bir haftada bu fiyatlar bu kadar değişemez. Asgari ücrette bir artış yok, petrolde bir artış yok, mazot fiyatlarında bir artış yok. Vergi zaten vermiyor pazarcı esnafımız. O yüzden bu fiyatlar neden artıyor? Bunun iyice incelenmesi lazım.
Vallahi şu an pazardan geliyorum. Patates pazarını hakikaten de pahalı almadım. 3 kilosu 100 liraydı. Ondan sonra almadan çıktım. Dolaşıp bakıp fiyatlarına göre gezeceğiz. Şimdi marketlere dolaşmaya geldik. Daha güzel olmalı bence. Eskiden biz pazardan alışveriş yapıyorduk, marketten yapmıyorduk. Ama şimdi artık değişti.
Şimdi marketlerde 5000 çeşit, 10.000 çeşit malzeme satılıyor. Biz evimizi sadece patates soğandan geçim sağlıyoruz.
Çalıştıkları bir eleman yok. Sigortalarını kendileri yatırıyor. Vergi yok, elektrik yok, doğalgaz yok. Böyle maliyetleri yokken sadece sabah erken gelip onu taşıyıp orada pazar satmaksa maliyet bu kadar fahiş fiyat olmamalı.
Biz üretmezsek, köylü çiftçi üretmezse, üretemezse siz aç kalırsınız arkadaşlar. Çok açık ve net bu ve akıl almaz bu tarımdaki vurgunu sarmalı, yeniden planlandırıp akıllı, makul ve mantıklı tarım yasasını hayata geçireceğiz ve inşallah üreticiyle tüketiciyi buluşturacağız. Bu çarpık düzenden kurtaracağız. Biz üretirken mutlu olacağız. Siz de fahiş fiyata ürünü tüketmemiş olacaksınız arkadaşlar.
Uzmanlara göre bu tip fiyat dengesizliklerinin önüne geçmenin yolu piyasada şeffaflık ve izlenebilirlik sağlanmasından geçiyor. Bu noktada da devreye uzun süredir gündemde olan hal yasası giriyor.
Sorun şu anda hal ve perakendesi çıktığında ya da çıkmaya başladığında, konuşmaya başladığında bunu artıran hal esnafı, pazarcı esnafı bunun hesap vermesi gerekiyor. Ama öncelikle buradaki denetim yükü belediyelerin. Yani belediye ekipleri hale gittiğinde sabahları ve akşam çıkış fiyatlarını kontrol etmek zorunda. Eğer bir fahiş fiyat varsa bu denetlenmeli ve vergi ödenmiyorsa vergisinin de ödenmeli. Sayın Mehmet Şimşek geçtiğimiz günlerde hallere ilişkin ciddi takiplerin olacağını bahsetmişti. İşte bu haberler yoğun bir şekilde gelince eğer vatandaşa bu haberlerin acısını çıkartarak daha pahalı bir şekilde sebze meyveyi iletiyorlarsa burada hal ve pazarcı esnafımızın bir miktar denetlenmesi lazım.
Marketlerde 10 lira, bizde 20 lira. Yani 10 lirada marketin aradaki fark olsun.
Biz üretiyoruz. Biz üretmeye devam ediyoruz. Ama bunların derdi bizim köylü ve çiftçinin tamamen üretimden çekilmesi, piyasa tamamen kendilerine kalması.
Pazarda yani şimdi yeni geldiği için günlük değişiyor bizde. Şimdi onlar mesela koyuyor patatesi, bir hafta bekliyor. Biz günlük. Her gün değişiyor yani.
Neresi uygun olursa seçeneğimiz yani hem market hem pazar. Pazara gidiyoruz, bakıyoruz ki fiyatlarımız pahalı, markete gidiyoruz. Bazı indirimler olduğu için.
Peki fahiş fiyatın önüne geçebilmek için denetim mekanizması nasıl işlemeli? Cezalar artar mı?
Hal ve perakendesi çıktığı zaman burada tabii bir cezai olarak para cezası vereceğiz. Ama para cezasının yeterli olmadığı zamanlar oluyor. Bu kişilerin ticaretten men edilmesi lazım. Yani önceden hep söylüyoruz ya, Osmanlı'da pabucun dama atılması vardı ahilik sisteminde. Yine bu kişiler de belediyelerin bizzat afiş asarak buradaki pazarcı esnafının fahiş fiyat uyguladığını deklare etmeli. Vatandaş bunu bilmeli. Çünkü semt pazarlarına gittiğimizde her hafta neredeyse aynı yerlerden ürün alırız. Yani yine dolaşılır ama aynı yerlerden alır. Eğer bu kişi fahiş fiyat yapıyorsa burada bir sorun var. O yüzden bunun hapis cezasıyla beraber tazyik edilmesi lazım.
Diyarbakır